Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size aktivite masası tanıtacağım.
Aktivite.
Aktivite masası tanıtacağım.
Ama nasıl bir aktivite masası?
Kum, çalışma masası ve su.
Yani kum etkinlikleri yapabileceğiz.
Aktivite. Evet.
Kinetik kum ya da kum. Sulu oyunlar oynayabileceğiz.
Evet.
Ve aktivitelerimizi yapabileceğiz.
Evet.
Derste çalışabilecek miyiz?
Çalışabileceğiz.
O zaman üçü bir arada mı bu?
Evet.
Tamam. Nasıl bir şeymiş bu? Şimdi water neydi toprak?
Su.
Sand.
Kum.
Aktivite.
Aktivite.
Activity. Table neydi toprak?
Kum.
Table. Masaydı.
Masa.
Burada zaten gösteriyor. Kumlu oyunlar oynayabiliyorsun.
Evet.
Sonra burada ne yapıyor?
Burada da aktivite.
Resim yapıyor, değil mi? Burada da sulu su dolduruyor, oyunlar oynuyor.
Burada da suyla oynuyor.
Etkinliklerimiz var. Kuralım mı?
Kuralım.
Hadi kuralım o zaman. Wow!
Wow.
Kocaman bir şey çıktı toprak içinden.
Evet. Aa.
Şu kutumuzu kaldıralım.
Kaldırmalı da. Neymiş acaba bunlar?
Burada kurulum kılavuzu çıktı içinden.
Galiba evet.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bunlar böyle mi birleşiyor? Galiba böyle birleşiyor. Birleşmiyormuş ama.
Bunlar diğer oyunlar.
Evet, diğer oyunlarmış. Bak tamam.
Toprak. Biz beraber kuralım.
Hı hı.
Daha sonra nasıl oyunlar oynandığını gösterelim, olur mu?
Olur. Biz kuralım. Sonra nasıl oynandığını biz gösterelim.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi Toprak.
Efendim?
Yakından göstermek ister misin arkadaşlara?
Olur.
Şimdi kurduk. Bunu oynarken de çekeceğiz. Buradan suyu koyuyoruz, değil mi?
Evet.
Buradan suyu dökeceğiz. Bu buradan akacak. Bunlar dönecek. Buraya gelecek. Buraya dolacak. Değil mi?
Evet.
Bunlar istersek buradan böyle akacak.
Sonra da buradan.
Böyle.
Hı hı.
Bu yüzecek. Burada tıpalarımız var.
Hı hı.
Bunları işimiz bittiği zaman açıp altına da bir kase, bir şey, bir kova koyup buradaki suyu tahliye edeceğiz. Değil mi Toprak?
Evet. Burada
Burada da var Toprak. Burada da var.
hı hı. Yani arkadaşlar bakın kalemlik bardaklarımız var.
Evet. Bu bardaklar evet aktivitede, oyunda değil aktivitede kalem koymak için bu bardaklarımız.
Galiba şu kapakta en son oynamamız niçin?
Bu kapak da ne için biliyor musun Toprak? Şimdi tut bakalım kapağımızı. Şöyle işimiz bitti. Oynadık. Suyunu da boşalttık değil mi?
Hı hı.
Diyelim ki öyle bir şey yaptık. Oynarken de çekeriz. Bu buraya sığıyor mu? Şimdilik sığıyorsa da ben beceremedim. Ya da bunları dağıtıyoruz böyle. İşimiz bitti. Oynadık ya da kış geldi. Artık sulu oyunlar oynamayacağız diyelim ki. Değil mi?
Ama şimdi niye çöküyorum?
Bunları diyelim ki kış geldi. Hava soğudu. Artık bahçede, balkonda böyle sulu aktivite yapamayacağız diyelim ki. Değil mi?
Hı hı.
O zaman bunları söküp
İsterseniz ya arkadaşlar kış geldi, sulu oyunlar oynayamasak bile şu burada aktivite yapabiliriz bu masada.
evet, bunu nasıl yapacağız?
Boyama. Ama sonra işimiz bittiğinde kaldırmalıyız. Çünkü ıslanır yaptığımız resimler.
Toprak, kış geldi diyelim ki.
Hı?
Bitti, biz aktivite yapmayacağız bir daha. Sulu oyun oynamayacağız.
Hı hı.
Ne yapacağız peki? Evin içine alacağız.
Evet.
Ya da kış bahçesinde balkonda duracak.
Hı hı.
Resim yapacağız üstünde değil mi?
Hı hı.
Göster bakalım nasıl oluyor. Kapatalım.
Kapatalım.
Kapatalım. Hop. Kapandı. Ne oldu?
Ah, kapatamadım.
Masa oldu.
Masa oldu. Burada yemek de yiyebiliriz arkadaşlar.
Toprak, birkaç tane kalem getirsene bir bakalım bunları kalemler nasıl olacak. Evet, kalem kutusuyla kalemler de geldi. Birkaç tane koy sadece görsün arkadaşlar nasıl oluyor. Bir çekil bakalım bir görsünler. Koy bakalım. Evet, iki tane de oraya koy. İki tane de bu bardağı alayım. Ve o zaman üç arkadaş çok rahatlıkla oturup resim yapabilirsiniz Toprak.
Evet.
Değil mi? Herkesin kalemleri yanında durur. Burada böyle resimler yapabilirsiniz arkadaşlarınla. Aa, çok eğlenceli olacak. Evet, ben çok beğendim Toprak.
Bunları şimdi toparlayalım mı?
Toparladık. Kış geçti ya da geçmedi. Ne yapabiliyoruz? Bunu kaldırdık. Buraya aldık bunları. Değil mi?
Hı?
Bunlar çünkü ne? Yazın sulu oynayacağımız oyuncaklar değil mi? Ama daha yaz gelmedi diyelim. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne var elimizde?
Toparlayacağız, toparlayacağız.
Diyelim ki kum var. Bu sefer ne yapacağız? Kumları buraya dolduracağız. Oynayacağız, mıncıracağız, mıncıklayacağız, edeceğiz, böyle oynayacağız.
Oyun hamuru da oynayabiliriz.
Artık yorulacağız. Oyun hamuru da oynayabiliriz. Evet. Yorulacağız. Diyeceğiz ki anne artık şey yapalım. Toplayalım artık. Ben yoruldum. Bu daha fazla kinetik kum ya da kumlu aktivite yapmayacağım diyeceksin.
Evet.
Ne yapacağız? Kaldıracağız. Sonra tekrar bu diğer aktivite oyunlarımız kaybolmadan buraya koyalım.
Ama
Çok gürültü yaptım toprak.
evet.
Bunları buraya tekrar koyup sanki
Böyle yemek de yiyebiliriz.
yemek de yiyebiliriz. Burada meyvemizi yiyebiliriz. Dondurmalarımızı yiyebiliriz. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim.
Toprak. Belki bir de sulu çekeriz bunu.
Evet.
Suyla o oyuncaklarımızın, o çarkların nasıl döndüğünü göstermek için.
Hı hı.
Ama şimdilik veda edelim. Sulu aktivite videosu ya bunun arkasına ekleriz ya da onunla ayrı bir video yaparız.
Evet.
Vedalaşalım mı artık?
Vedalaşalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Başka bir videoda.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.